Telsizle başlayan, cebimize giren, sonra bizi birbirimize bağlamakla da yetinmeyip makineleri de konuşturan bir hikaye. sıfır G'den beş G'ye. Bu sadece internetin hızı değil. Bu, insanlığın hızla kendini yeniden inşa etme yolculuğu. Hazırsanız bu yolculuğa başlıyoruz. Her şey bin dokuz yüz kırklarda başladı. Bugün çoğumuzun hiç duymadığı bir şeydi. sıfır G taksilerde telsizle konuşmak. Bugünün WhatsApp'ı o zamanların Roger That'ıydı. Bu dönemde iletişim hala lükstü. Hız diye bir kavram yoktu. Sadece bağlı olmak yeterliydi. Ama yine de devrimdi. Çünkü ilk defa kablosuz olmuştuk. bin dokuz yüz seksenlerde sahneye bir G çıktı. Bell Labs öncülüğünde ilk defa cep telefonu ile konuşmaya başladık. Kalite düşüktü, parazit yüksekti. Şifreleme yoktu, mahremiyet sıfırdı. Ama yine de bir çağ kapanmış, bir başka çağ açılmıştı. İnsanlar artık yürürken konuşabiliyordu. Sonra bin dokuz yüz doksanlarda iki G geldi. Öncüsü Ericsson ve altyapısı G S M sistemiydi. İlk defa ses dijital olarak iletildi. İlk cep telefonu melodisi, ilk seni seviyorum S M S'i bu dönemde gönderildi. İlk defa mesaj attım görmedi dönemi. Hız yaklaşık on ile on dört kilobit per saniye. Yani bir fotoğrafı dakikalarca bekliyorduk. iki binlerde Japonya'dan geldi sıradaki devrim. üç G, N T T Docomo öncülüğünde geliştirildi. Bu sadece daha hızlı bir sistem değildi. Bu dönemde artık cep telefonları birer bilgisayara dönüşmeye başladı. Cebimize internet girdi. M S N'de çevrim içi olduğumuz çağ, e-postalar, görüntülü aramalar, ilk mobil tarayıcılar ve hayatımıza ilk kez giren o meşhur terim, internet paketi, hız üç yüz seksen dört kilobit per saniyeye kadar. Sonra iki bin onlarda dört G geldi ve her şeyi değiştirdi. Bu defa öncüler Güney Kore ve A B D. L T E teknolojisiyle hızlar yüz megabit bölü saniyeye kadar fırladı. Bu sadece hız değil, sosyal medyanın doğuşuydu. Metroda Netflix izlemek, YouTube'a video yüklemek artık olağandı. Ama dört G tüketim devrimiydi. İnsanlar artık her yerde video izleyebiliyor, oyun oynayabiliyor, içerik oluşturabiliyordu. Sadece izlemiyorduk, yaşıyorduk. Ama sorun şuydu. İnsanlar sadece içerik tüketmiyor, artık gerçek zamanlı yaşamak istiyordu. Daha hızlı, daha gerçek zamanlı ve daha bağlantılı bir dünya gerekiyordu. iki bin on beşten itibaren dünya dört G'nin sınırlarını aşmak için L T E Advanced Pro teknolojisine geçti. dört nokta beş gigabit olarak bilinen bu ara sistem, saniyede bir gigabit per saniyeye varan hızlarla beş gigabit'i geçişin köprüsünü kurdu. İşte bu yüzden iki bin yirmilerde Huawei, Samsung, Ericsson gibi devler sahneye beş G ile on gigabit bölü saniyeye varan hızlar sundu. Ama asıl fark bu değildi. Gecikme süresi, yani latency neredeyse sıfırlandı. Bu da artık makinelerin gerçek zamanlı iletişim kurabilmesi anlamına geliyordu. Otonom araçlar, uzaktan ameliyatlar, milyarlarca bağlı cihaz, nesnelerin interneti, İnsanlık sadece birbirine değil, makinelerine de bağlandı. beş G, insan iletişiminin ötesine geçip makinelerin kendi dillerini konuşabildiği çağın başlangıcı oldu. İnsanlık olarak her nesilde biraz daha hızlı, biraz daha bağlı olduk. Ve bunca yol almış insanlığın karşısında duran bir görüntü daha. altı G. Belki çok yakında, belki biraz zaman alacak uzaklıkta. Sence ne zaman ulaşılacak? Neleri değiştirecek? Yoruma yaz. Çünkü geleceği birlikte tahmin edip birlikte inceleyeceğiz.